Stüdyosunda bekliyor ama önce sizleri daha yakından tanıtalım diyoruz. Rabiya Kadir'le konuşacağız. Peki Rabiya Kadir kim? Bir zamanlar Çin yönetiminin parlak isimlerinden biriydi. Çünkü Çin'de kalkınma hamlesinin başladığı dönemde iyi örnek olarak gösterilen kadınlardan biriydi. Varlığı vardı önemli ölçüde ve tekstilden kazandığı özellikle bu varlıkla dikkat çekiyordu. Kendisi Washington'da stüdyo konuğumuz bugün ancak istenmeyen kişi. Sayın Kadir, merhabalar. İstanbul'dan merhaba.
İstanbul'dan salam sizge deydi.
Rahmat, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi birazdan sizle konuşacağız. Ama önce izleyicilerimize sizi kısaca tanıtalım diyoruz. Bir haber bandımız var. Onu gireceğiz, onu izleyeceğiz, sonra konuşacağız.
Bantımız var deydi. Onu tanıtıp endikin siz bile sözleşimiz deydi.
Xo'p, xo'p, teşekkür.
Çok iyi, teşekkür ederim.
Peki o halde izleyicilerimizle birlikte bakıyoruz Rabiya Kadir kimdi?
Rabiya Kadir 11 çocuk annesi ama tüm Uygurların anası olarak biliniyor. Bir zamanlar modern Çin'in sembollerindendi. Komünist rejim içinde prestijli bir görevi vardı. Çin ekonomisini dönüştürürken tekstil alanındaki yatırımlarıyla 1994 yılında ülkenin en zengin 7. kişisi oldu. Milyoner bir girişimci, Müslüman bir kadın olarak da 1995 yılında Birleşmiş Milletler Konferansı'nda Çin'i temsil etti. 62 yaşındaki Rabiya Kadir bugünse Pekin tarafından vatan haini ilan edilmiş durumda. Gözden düşmeye 1997'de kanlı bastırılan Uygur isyanını açıkça ve sert bir dille eleştirmesiyle başladı. 1999'da tutuklandı. 6 yıl hapis yattıktan sonra 2005'te uluslararası toplumun baskılarıyla serbest kalıp ülkesinden ayrıldı. Rabiya Kadir 2006 yılında Nobel Barış Ödülü'ne de aday gösterilmişti.
Hammanglarning kelganiga rahmat.
4 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nde sürgünde yaşıyor.
O'zinglarning xabari bor, 10 kun ichida Uyg'ur masalasi ikki qatim cho'ng berdi.
Dünya Uygur Kurultayı ve Uygur Amerikan Derneği'nin Başkanı Rabiya Kadir, Uygurlu Türkler için mücadelesine devam ediyor.
Bugun men mushu press klubda Uyg'ur xalqining nima bo'lganligi haqida Xitoy hukumati butun.
Evet, kısaca Rabiya Kadir'i tanıtmış olduk sizlere. Şimdi tekrar Washington'a döneceğiz. Çin'in istenmeyen kadını, bu yüzden de tam olarak aranan isim kendisi belki. Washington'da Rabiya Kadir karşımızda, yanında da bize çeviri yapan danışmanı Ömer Kanat var. Tekrar hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz efendim.
Xo'sh, xo'sh bo'ldik.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Kadir, öncelikle isterseniz sizin Doğu Türkistan'daki durumla ilgili anlatacaklarınızı dinleyelim. Oradaki son durum nedir? Rakamlar nedir? Ne oluyor Doğu Türkistan'da?
Dedik.
Deydiki hazır sizden deydi şu Şarkı Türkistan'daki ahirki vaziyet hakkında bir ma'lumot alaylı. Ahirki ma'lumatingiz nima u yerdagi nima bo'lyapti deydi.
Oldi bilan men bugun shu butun ekranda men bilan ko'rishib turgan barliq turk xalqiga va İstanbul xalqiga va mening xalqimning Doğu Turkistonlik qarindoshlarining qarindoshligini bilib yetib, shularga yordam qo'lini sunayotgan Abdullah Gul, Prezident Abdullah Gulga va uning atrofida barliq birga ishlayotgan sapdoshlariga chin qalbimdan salom yo'llayman va 20 milyon Doğu Turkiston xalqi nomidan rahmat aytaman.
Her şeyden önce ben Türk halkına, Doğu Türkistanlı kardeşlerine göstermekte oldukları destek ve yardımdan dolayı teşekkür ederim. Özellikle Türk yetkililerine bu Doğu Türkistan'daki vaziyete gösterdiği desteğe, özellikle de Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül Efendi'ye ve 20 milyon Doğu Türkistanlı namından teşekkürlerimi ve minnettarlığımı bildiririm.
Men o'zimning Türk televizorining oldida o'tirib, butun Türk xalqiga o'zimning Doğu Turkiston ovozi bilan so'zlab berolganligim uchun o'zimni eng baxtli hisoblayman.
Ben kendimi Doğu Türkistanlı ve Doğu Türkistan dilinde, Uygur dilinde Türk seyircilerine konuştuğum için, Türk televizyonunda konuştuğum için kendimi bahtiyar hissediyorum.
Mushu fursatni hozirlab berganliginglar uchun sizlarning televizor stansiyasidagi barliq muxbirlarga rahmat aytaman.
Ayrıca sizin televizyonu da NTV'de ayrı ayrı teşekkürlerimi bildiririm.
Doğu Turkistonning hozirgi masalasi, o'zinglar bilasizlar, hozirgi vaziyati Xitoy bilan, Xitoy xalqi bilan Uyg'ur xalqining bir yerda turolmaydiganligini isbotlab beryotidi. Masalan, 7-oyning 5-kuni tinchlik bilan namoyishga chiqqan 10 mingdan ortiq Uyg'ur xalqini bolasi bilan, oilasi bilan, hatto quchog'idagi bovoqlari bilan Xitoyning bayrog'ini ko'tarib turib, ulardan bir adolat talab qilib, ulardan bir haqiqat talab qilib, ulardan o'zining erkinligini talab qilib, tayoq yeb o'lgan qarindoshlariga haqida qonun javob qilishni talab qilib namoyishga chiqqan Uyg'ur xalqini Xitoy soqchilari tarafidan Xitoy hukumati qattiq bostirgan va o'ltirgan, otgan, urgan. Mana bu 3 kun davomida, ya'ni
Efendim, son olaylar Doğu Türkistan'daki Uygurların Çinlerle birlikte yaşayamayacağını, yaşayacak bir imkanın kalmadığını göstermiştir. Çünkü Çin hükümeti Doğu Türkistan'da, Doğu Türkistan'ın Urumçi şehrinde 5 Temmuz günü çok barışçıl bir şekilde protesto yürüyüşüne çıkan Uygurları, kadınları, çocukları ve gençleri vahşice bastırmışlardır.
Endi bastırıp bo'lgandan keyin bütün dunyoga Uyg'urlarni, Uyg'urlar chiqib to'polon chiqadi deb Uyg'urlarga tuhmat chaplab, butun dunyo ekranlariga aşağıda o'zining odamlari bilan suiqasd bilan Xitoylarni urib yiqitib, ularni ekranga chiqib ko'katdi. Lekin Uyg'ur xalqini ham Xitoylarning g'azabini qo'zg'adi, ham dunyoni aldamoqchi bo'ldi. Butun Xitoylar uni ko'rgandan keyin ko'cha-ko'chada, uy-uyda Uyg'ur qarindoshlarimizni, Doğu Turkistonliklarni surqiyim, urqiyim qilib urib o'ltiryotidi. Hatto kecha yana Yeshayanda 4 Uyg'ur qizini qatl qildi.
Çin yetkilileri, Çin hükümeti Doğu Türkistan'da olan olaylarda Uygurları suçlu göstererek kendisi güvenlik güçlerinin vahşice bastırdıkları Uygurları suçlu göstererek dünya kamuoyuna aldatmaya çalıştı ve bununla birlikte Çinlilerin de Uygurlara olan nefretini ve gazabını bunlar teşvik etti ve neticede Çinliler de oradaki Doğu Türkistan halkına, Uygurlara oradaki saldırmaya başladılar.
Peki bu noktada,
Ve yeni aldığımız haberlere göre Urumçi'de Çinlilerin saldırısı sonucu 4 Uygur kızının öldürdüğü haberini aldık.
evet. Bu noktada bir parantez açabilir miyim Sayın Kadir?
Dunyoga bular 150 necha odam o'ldi.